Gidiyoruz şimdi, arkadaşlarlayız. Şimdi birazdan bir yemek yiyeceğiz. Ondan sonra PlayStation'a gidebiliriz. Emre'yi falan biraz tokatlayacağım FIFA'da.
Oğlum burası iyi çöplüğü ya.
<laughs> Tam bir tık Furkan. <laughs> Sırf o yüzden aklımız karıştı. Bir daha çıkışa geçiyoruz. Merhaba dostlarım, kanalıma hoş geldiniz. Bugün alışverişe gidiyoruz. Ucuz ayakkabı nereden alınır biraz onu çekeceğiz. Zaten oradaki modelleri de size göstereceğim. Bu arada zaten bildiğiniz üzere şu an İstanbul'dayım. Onun dışında başlıkta bir dahaki göreceğiniz üzere İstanbul'da son günler diyor. Artık ne parası ne kariyeri, burada her şeyden sıkıldım. O yüzden geçen sene yaptığım gibi tekrardan Alanya'ya çekip gidiyorum. Geçen sene on beş Temmuz'da gitmiştim. Bu sene de bir aksilik olmazsa on sekiz Temmuz uçak bileti aldırıyorum. Şu an adadayız zaten, birazdan motorla karşıya geçeceğiz. Adaya da gerçekten lanet olsun. Daha da İstanbul'a gelmeyeceğim. Gelirsem bir rasta bakımına gelirim, bir tıraşa. Onun dışında zaten gördüğünüz üzere saç sakalı iyice bıraktık. Çarşamba günü ayın on üçünde rasta bakımı, onun dışında sakalı falan tamamen kesiyoruz, baby face. Alanya'da neler yapacağım falan onları zaten size bahsedeceğim ama ardı ardına videolar gelmeye devam edecek. Canon kamerayla videoları çekiyorum. Daha önceki vloglarda göstermiştim. Biraz uğraştırıyor. O yüzden telefonu da değiştiriyorum. Gerçekten artık burada ne para ne kariyer, her şeyi bırakıp gidiyoruz. Zaten geçen sene on beş Temmuz. <laughs> Zaten form paylaşmıyorum falan, onu bilenler bilir. Yaklaşık bir dokuz kilo verdim koşturmadan. Şu an çift iş yapıyorum. Saat sekizden üçe kadar bir işte. beşe kadar zaten salona gidiyorum. beşten gece on bire kadar salonda, gece üçte eve dönüyorum. O yüzden bayağı yoruldum. Bir de artık açıkçası eski günlerimi özledim. O yüzden Alanya Playboy hayatıma geri dönmeye karar verdim. Şimdi alışverişte zaten ayakkabı modelleri veya benzeri her şeyi sizlere göstereceğim. Orada görüşürüz. Bu arada vapura bindik. Gidiyoruz şimdi. Arkadaşlarlayız. Yol yaklaşık yarım saat tutar dedik. Bir kırk beş dakika. Burada Emre video çekmeye utanıyor diye Furkan çekiyor şu an. Nike karşıda, Nike'a geçelim.
İlhan Fitness'a Nike ayakkabı alacağız.
Bu arada Emre'ye dikkat edin. Emre bayağı tehlikeli. Az önce minibüste kız düşürdü bir tane.
Normalde geçen hafta bunu alacaktım ama McFit'ten ayrılmaya karar verdim diye daha çok günlük bir şey alabilirim ya. Ama bu Jordan çok iyi. Ve bin dokuz yüz şu an. Şimdi geldik bakıyoruz. Az önce biraz Jordan baktık. Aslında bu jeans'in altına gider bu hafta. Bu mesela bin sekiz yüz lira şu an. Bu tarz şeyler sade ya. Ben biraz daha renkli şeyler seviyorum. Salonda devam etsem bunu kesin alırım. Şimdi Playboy gömleği bakıyoruz. Benim o Antalya'da takıldıklarım gibi. O pezevenk gömleği tarzı olan var ya, ya da o siyah fotoğrafımdaki gibi, o fotoğrafları da şuraya bir yere bırakırım zaten. Bakalım biraz. İki tane seçtim. Beni bu tarz aldım. Bayağı hoşuma gitti. Cinslerin altına falan güzel gider. Gece özellikle siyahın. Bir tane de bu şekilde aldım. Gündüz takılmak için. Normalde Jordan almayı düşünüyorum ama salondan çıktım. Otele geçeceğim zaten. Şimdi birazdan bir yemek yiyeceğiz. Ondan sonra PlayStation'a gidebiliriz. Emre'yi falan biraz tokatlayacağım FIFA'da.
Oğlum burası iyi çöplüğü ya.
<laughs>
İşten mi çıktın?
Furkan kaktüs mü alıyorsun?
Buyur kardeşim. Paket yapayım mı? Giyecek misin?
Giy lan giy.
Çıkar, tişörtü çıkar da boş ver.
<laughs>
Poşet yapalım. Aferin.
Bir daha söylesene abi.
Böyle fakir insanlar gelmesin. Bizi uğraştırmasın. Bu tarz, bu tarz insanlar bizi uğraştırmasın. Fakir bunlar.
Bir daha getirmeyiz abi.
Şaka yapıyorum.
Tam bir tık Furkan'ı s**ti. Sırf o yüzden aklımız karıştı. Bir daha çıkışa geçiyoruz. Furkan! Furkan! Lan yüz liralık tişörtü kaça aldın? iki yüz yirmi. yüz elli mi verdin poşeti? <laughs> Oğlum bence poşet fiyatı daha iyi.
Kazıklandık.
<laughs> Mal Furkan kazıklandı. Emre, Emre, Furkan ne yaptılar?
Kazıkladılar.
<laughs> Emre. <laughs> Ne kadar girdi?
Bu adam şeyde Ankara'ya mı gitti?
Ha yüz yirmi lira.
Ankara yüz yirmi tişörte yüz elli lira.
Abi zaten iki yüz liraydı ya.
Abi sen mevzuyu bilmiyorsun. Bu Ankara yüz yirmiye gitmiş tişört az önce yüz elli verdi.
Oğlum ben şeyi üzüldüm lan. A V M'den alacaktım. Öylesine aldım.
<laughs> Tam buraya efkar müziği. Dostlarım dediğim gibi şimdi PlayStation'a gidiyoruz. Biraz Emre ile Furkan'a yaslayacağız. Az önce Emre'ye üç iki yapıştırdım. Şimdi Furkan'la Emre atıyor. Çek bizi. Evet, Emre'ye altı tane yasladım. <laughs> Biraz top çeviriyoruz.